Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> oda turu yapacağız. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda turu yapacağız. Odamı size tanıtacağım. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, kapım böyle. Burada gardırop şeyleri var. Böyle kalpler var. Bu kalplerin hepsi size. Hadi gelin o zaman. Gelin. Evet arkadaşlar, kapıdan girdiğimde hemen solumda çalışma masam var. Çalışma masamın üzerinde gece lambası, tabletim, çöp kutum ve kolonya var. Onların hemen yanında küçük kardeşimin çalışma masası var. Ve üzerinde benim kitaplarım, okul kitaplarım ve test kitaplarım var. Onun çalışma masamın da hemen karşısında yatağım var. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yatağım var. Beyaz bir başlığım var. Bunun bir tane daha yatak var altında. O da kardeşimin yatağı. Arkadaşlar burada perdem var. Beyaz bir perde. Burada da yıldız bir perdem var. Öbür tarafta da yıldız bir perdem var. Bir de burada güneş koruyucusu var. Evet, şimdi size manzaramı göstereyim. <laughs> Bitmiyor perde. <laughs> Neyse. Şuradan biraz deniz gözüküyor. Yatağımın karşısında dolabım var. Dolabım böyle. Burada elbiselerim falan var. Altında iki tanesi benim, iki tanesi de Esmira'nın olmak üzere ikiye ayrılıyor. Gardırop. Burada da böyle Esmira'nın çantası ve benim çantam var. Bu da benim çantam. Burada kendi elbiselerim var. Mesela böyle, böyle ceketim. Böyle bir sürü elbisem var. Bu Esmira'nın elbisesi. Gardırobumun hemen yanında çekmeceli bir masam var. Yazıcı var. Ve burada Esmira'nın bezleri, atletleri ve benim atletlerim var. Çok ayrıntıya girmek istemiyorum. Burada pembe bir halım var ve böyle el bir <laughs> avizem var.
Kanalıma tekrardan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.